bulunduğumuz kripto piyasası riskli finansal piyasalarda riskli, yani riskli kategoride. Normal diğer bir Nasdaq, BIST, ne bileyim DAX bunlar gibi değil. Kripto piyasası özellikle de altcoin'ler riskli kategoride. Riskli kategoriler tamamıyla bol paranın olduğu dönemlerde değer kazanır. Yani bol paranın olduğu dönemlerde değer kazanır. Bu ne oldu yayına ya böyle? Bu niye böyle bir şey oldu? Şu neymiş? Şunu bir kapatalım. Ha tamam. Şimdi biz de kripto, yani aslında küçük yatırımcının beklediği, dün mesela o tweet attım insanlar biraz bilgilensin diye. Çok riskli. İnsanlar biraz bilgilensin diye ben dün bir tweet attım. Dedim ki altcoin yatırımcısının, yani küçük yatırımcının beklediği ne boğa ne de rally. Küçük yatırımcının beklediği altcoin sezonu. Yani küçük yatırımcının beklediği altcoin sezonu. Şimdi biz şu anda riskli piyasada olduğumuz için ve riskli piyasalarda şu anda dünyada faiz çok yüksek. Yani Türkiye'de 43'ler civarında, Amerika Birleşik Devletleri'nde tarihinde ilk defa 5'leri gördü galiba. Yani tarihinde yanlış olabilir ama 5 çok yüksek bir rakam Amerika Birleşik Devletleri için. Şimdi bizim iki tane baz alacağımız, arkadaşlar sesim şu anda nasıl bilmiyorum ama bizim iki tane baz alacağımız ülke var. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri ki bütün dünyayı ilgilendiriyor. Bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti. Neden Türkiye Cumhuriyeti? Zaten bak burada ben bir tane başlıkta şurada hemen ben size kısadan okuyayım. Arkadaşlar toplam hacim 108 trilyon dolarmış daha önceden. Sonrasında aşağı yukarı nerede o başlık? Ya Amerika Birleşik Devletleri'nde 2 trilyon dolar bir numara, Türkiye 1 trilyon dolar 2 numara. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin yarı yarıya Türk yatırımcı var. Parasal olarak, hacim olarak Türk yatırımcı var. Bu da demek oluyor ki hani bizim burada bu veri bize şunu gösteriyor. Altcoin yatırımcısının yüksek çoğunluğu Türk yatırımcı. Türkiye'de de faizler şu anda biliyorsunuz ki çok yüksek. 43'ler civarında, en son 46 idi galiba yanlış hatırlamıyorsam. %3'lük bir düşüşle 43'ler civarına düştü. Şu anda faizler Türkiye'de halen yüksek ve halen cazip bir durumda. Şu anda %43 faiz çok yüksek durumda. Şimdi gelelim diğerini bulabilecek miyim? Hemen ben çünkü bu canlı yayın konusunda biraz sıkıntılıyım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım şöyle şunu kapattığımız zaman ne geliyor? Bu Fed. Şu ne? Bu Türkiye'nin önümüzdeki, Türkiye'nin bu ara 12 Mart'tan sonra henüz şeyleri takvimi yayınlanmamış. Sadece bu vardı benim bulabildiğim. Amerika Birleşik Devletleri'nin hepsi var. O aşağı yukarı bir dahaki seneye kadar olan bütün burada takvimi belli. Şimdi yani buradan bizim çıkarttığımız Bizim çıkarttığımız şu anda dünyada faizler, daha doğrusu altcoin içinde Türkiye'de dahil olmak üzere faizler inmeden burada bir anlaşalım. Rally başlamayacak. Altcoin rallisi. Şu ana kadar öngördüğümüz rally'nin gelebilmesi için dünyada para basılması lazım. Özellikle de Türkiye'de para hacminin daha çok olması lazım. Türkiye'de şu anda para hacmi zaten çok kısıtlı. Konkort ilan edene en son hatta çok büyük bir şirket, et şirketi, Migros'a şuna buna şey yapan şirket biliyorsunuz konkort ilan etti. Yani bir para yok. Yatırımcı gelse dahi yatırımcıda para yok. Sadece içerideki insanların parası var şu anda. Daha önceden örnek söylüyorum 2021 yılında, 2022 yılında, 23 yılında gelenlerin parasıyla şu anda bir hacim dönüyor. Ama onun dışında şu anda faizler yüksek iken bir altcoin rallisini beklemek çok böyle ütopik bir şey olur. Onun için biz ne yapmamız gerekiyor? Türkiye'deki ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faiz indirim takvimlerine bakmamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu gördüğünüz Fed'in zaten şu anda 4.25'ler mi? Nerede o? 4.50'ler civarı olması lazımdı. Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu da faiz takvimi arkadaşlar. Şu gördüğünüz faiz takvimleri. Ve aynı şekilde bu canlı yayın konusunda biraz sıkıntılı olduğumu söylemiştim sizlere. Bu değil. Evet, bu da Türkiye'nin. Yalnız Türkiye'nin en son 12 Mart'a kadar olan bir şeyi var şu anda elimizde veri olarak. Çünkü şey henüz Merkez Bankası 12 Mart'tan sonraki takvimini açıklamamış durumda ama ben yine de olası tarihler üzerinden bir veri çıkarttım arkadaşlar. Şimdi onları sizlere göstermek istiyorum. Bakalım gösterebilecek miyim? Öncelikle az önceki konuda anlaşmışızdır umarım. Dünyada işlem hacmi olarak Amerika Birleşik Devletleri 2 trilyon dolarla 1 numara, Türkiye 1 trilyon dolarla 2 numara. Yani altcoin'ler benim anladığım kadarıyla bu veriden Amerika Birleşik Devletleri ana hattı oluşturuyor, işte Bitcoin'dir, Ethereum'dur, işte ne bileyim XRP'dir. Bunlar üzerine yoğunlaşmışken Türk yatırımcılar da altcoin'ler üzerinde, zaten bunu az çok kendiniz de biliyorsunuz. Bazı insanların insanlara mal yıkmasından biliyorsunuz. Türk yatırımcı da altcoin'ler üzerinde bir yoğunlaşma yapmış. Şimdi tekrardan insanlara para gelebilmesi için bazı şeylerin olması gerekiyor. Bunlar nedir? Faiz indirimleri. Evet arkadaşlar. Bunların aslında internette çıktıları da var ama ben kendim emin olmak için kendim yaptım. Bilginiz olsun. Şimdi onları bakalım bulabilecek miyim? Ben şuraya koydum ama. Şu mu? Bakalım bu değil. Evet. Şu neymiş? Şunu bir kaldıralım. Bunu artık anladık. Şunu bir kaldırayım ben. Şunu bir kaldırayım arkadaşlar.
Bu neymiş? Şunu bir açalım. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz takvimi. Şu ne? Bunu da kaldıralım. Bunları sizlere gösterdim. Bu da arkadaşlar şu neymiş? Öncelikle şuna bir bakalım. Bunu göstermeden önce sizlere bir veri daha göstermek istiyorum. O da şu mu acaba? Şunu ben bir tikleyeyim. Şu ne? Bunu da bir tikleyelim. Bunu da bir tikleyelim. Şöyle şuradan şu neymiş? Evet. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bunu nasıl göstereceğim? Şöyle bir yapayım ben öncelikle. Yeni pencere diyelim bakalım. Arkadaşlar bu yayın konusunda biraz şeyim. Pencere yakalama diyelim. Şöyle bir yapalım. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Neymiş o? Şu mu? Evet. Öncelikle Türkiye'den başlamak istedim arkadaşlar. Şunu şöyle büyütebiliyor muyum? Şöyle büyütebilirsek. Arkadaşlar şimdi bunlar 2017 altcoin'lerin şimdi daha öncesinde var ama bizim için önemli olan altcoin. Çünkü biz altcoin rallisi bekliyoruz. Herhangi bir rally beklemiyoruz. Yani Bitcoin zaten rallisini yaptı. Etherium yapmak üzere. İşte Solana yaptı. Şimdi arkadaşlar 2017 ile 2018 yılları arasında bir rally oldu biliyorsunuz. O zaman Türkiye'de faiz oranı %8'ler civarında. 2020 ile 21 arasında bir faiz aralığına bakalım. O zaman da yine %8 ile %12 arasında, daha sonradan %19'lara da doğru çıkmış. Bunu zaten biliyorsunuz. 2022 yılında biliyorsunuz 2023 yıllarına doğru bir ufaktan rally oldu. Bu değil tabii ki. 2000 şu. Yani 8,5'tan 50'ye giden bir dönem var bilirsiniz. O zaman da şeyler Türkiye'de faizler halen düşük. Yani 8,5, daha sonrasında biliyorsunuz Nebati'nin gelmesiyle birlikte böyle faizler 18'lerde kaldı. Tekrar düştü. Daha sonradan biliyorsunuz faizler 50'lere doğru yükseldi. O zaman da ufaktan bir altcoin rallisi yaşadık. Bu bize bir veri olarak neyi gösteriyor? Türkiye'de de faizlerin çok düşük olması gerekiyor. Çünkü neden? Hacim olarak Amerika Birleşik Devletleri 1 numara, Türkiye 2 numara. Demek ki hacmin döndüğü iki ülkede faizlerin düşük olması gerekiyor bir rally'nin başlaması için. Ortada olmayan bir para üzerinden rally başlamaz arkadaşlar. Bunu burada hemfikir olalım. Şimdi burada bir tane daha Amerika Birleşik Devletleri'nde de bir veri çıkarttım ama Amerika Birleşik Devletleri'nde onu da bulabilecek miyim arkadaşlar? Öncelikle ona da bir bakayım. Bu hangisi? Evet, bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin. Onu da bulabilirsem şöyle şunun üzerinden gidebilir miyim? Evet, şunun üzerinden gidelim. Bakalım. Bu değil. Hemen şuradan. Bu değil. Bu da değil. Yani bu konuda biraz eksiğim. Kusura bakmayın. Bu neymiş? Evet. Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin 2017 yılında ufaktan bir artma var ama faizler halen düşük. 2000 yani en büyük altcoin rallisinin başladığı dönemde ise sıfır faiz civarlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde. 2020-2023 yılında biliyorsunuz aslında o Trump'ın ve ETF'lerin etkisiyle bir ufaktan bir ara yükseliş oldu ama tam bir yükseliş değil o.
Pandemide zaten biliyorsunuz karşılıklı para basımı, halklara para dağıtıldı. Halklar da dışarıya çıkamadığı için ve en kolay ulaşabilecekleri yer neydi? Kriptolardı ve orada büyük bir hacim oluşturaraktan 2020-21 yılında büyük bir rally yaşandı ama sebebi belli. Yine para basımı. Yani yüksek para. Ya biz buradan neyi çıkartıyoruz? Altcoin sezonunun başlaması için arkadaşlar yüksek para lazım. Yani insanların riske edeceği bir para lazım. Bunun için ne olması gerekiyor? Faizlerin indirilmesi gerekiyor. Ben az önce size zaten yayının başında sizlere bir şey çıkarttım. Fed'in ve Merkez Bankası'nın bir şeylerini çıkarttım. Onu ben daha sonradan aldım buraya. Bunları kapatayım. Olası bir faiz indirimiyle birlikte bu mu? Bakalım. Şu neydi? Şunu bir kaldıralım. Sıkıntı yok. Şimdi geldik asıl beklediğiniz konuya arkadaşlar. Evet, asıl beklediğiniz konuya geldik. Bu hangisi? Evet, bu Amerika Birleşik Devletleri. Bir de şunu bulursak şunu da kaldırayım ben. İşte şimdi geldik asıl olabilecek senaryoya. Bakalım onu buraya koyabiliyor muyuz? Şöyle. Bu benim tahmini Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz indirme oranlarıyla birlikte düşebilecek şeyler. Şunu da kaldıralım. Bu neymiş? Şu neydi? Bakalım. Evet, bu da diğeri. Bunu nasıl buraya alabiliyoruz? Bu böyle desek. Evet. Şunu şöyle kaldıralım. Şöyle kalsın bu. Bir tane daha bulalım. Hangisi o? Şöyle. Evet, umarım şimdiye kadar detaylı anlatmaya çalıştım sizlere elimden geldiği kadarıyla. Şunu da kaldıralım. Bu arada yayında neyi gösteriyor? Ona da bir bakalım. Evet. Yani bize gösteriyor ki arkadaşlar şu neydi? Şunu da kaldıralım. Yok, bu kalsın. Şunu bulmaya çalışalım. Evet, şu. Şunu bulmaya çalışıyordum arkadaşlar. Buldum mu? Evet. Evet arkadaşlar. Bu da yine Türkiye'deki az önce dediğim gibi Mart'tan sonra herhangi bir takvim yok. Fakat takvimde ben kendim yine diğerleriyle eşleştirerek bir tarih çıkartmaya çalıştım Mart'tan sonrakileri. Arkadaşlar burada faiz oranlarının Amerika Birleşik Devletleri'ni kaldırmışız. Tekrardan alalım Amerika Birleşik Devletleri'ni. Şöyle alalım ABD'yi. Nerede ABD? Şurada. Evet arkadaşlar. Burada Amerika Birleşik Devletleri ve Fed faiz indirmeye başladığı zaman Eylül'de 4.25 olur. Biliyorsunuz oranlar yükselmişti. Eylül'de 4.25. Türkiye'de de Eylül'de yine bir indirim var. 40 oranları civarlarına düşüyor. Yine 23 Ekim'de Türkiye'de bir indirim var. Yine Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri büyük ihtimalle sabit bırakabilir. Ben onu sabit olarak tuttum. Düşürürse de önemli değil. Altta ben zaten aralıkları bıraktım.
Yine aynı şekilde 11 Aralık'ta Türkiye düşürürse 34'e, 22 Ocak'ta yine 4 baz puan düşürürse 30'a, 12 Mart'ta 27'ye, 27 Nisan'da 14'e, 21 Haziran'da 21'e, 18 Temmuz'da 18'e düşer Türkiye'de faiz oranları. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarihin en büyük faizi olduğu için yine böyle Eylül'de 4.25, Aralık'ta 4, Ocak'ta 3.75, Mart'ta büyük ihtimalle sabit bırakır diye öngörüyorum. Nisan'da 3.50, Haziran'da 3.25, Temmuz'da zaten bu aralığı düşürdüm 3 ile 2.75. Hadi sizler için 2.50'ye düşsün arkadaşlar. Yani dünyada para bollaşma yılı 2026 yılı. 2026 yılının Temmuz ayında Türkiye'de 18'ler, Türkiye'de şimdiye kadar rally ne zaman olmuş? Hep faizler 20'nin altına düştüğü zaman Türkiye, yani altcoin rallisi olmuş. Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten faizler hep düşükmüş. İlk defa böyle bir yükseklik oldu. Zaten tarihin en büyük de şeyi. Ekim'de toplantı yok. Zaten onu es geçtim. Yani sabit bırakır dedim. Sıkıntı etme onu. Anladınız mı? Hani bunlar üzerinden yürüdüğümüz zaman ben burada aslında işin özü olarak şuraya gelmek istiyorum arkadaşlar. Temmuz'da aşağı yukarı insanlar paranın, şimdi mesela bugün faiz indirildi. Bunun etkisini hemen hissetmezsiniz. Etkisini önümüzdeki dönemlerde hissedersiniz. Mesela Trump şu anda gümrük vergileri uyguluyor ama hemen etkisini hissetmezsiniz. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda hissedersiniz. Yani faiz indirimleri düşmeye başladıkça ne oluyor? Parasal bollaşma oluyor. Bir noktadan sonra doyum noktası oluyor ve doyum noktasıyla birlikte insanlar riskli varlıklara gidiyor. İşte arabasını yeniliyor, ne bileyim başka şeyler. Mesela ev almak isteyen insan için bile şu anda faizler çok yüksek. Neden? Aşağı yukarı 43'ler civarında. Bilmiyorum ev oranlarını ama yine onlar da yüksek diye biliyorum. Yani araba almak istiyor, yine faiz oranları yüksek. Yani insanlar şu anda paralarını riskli varlıklara getirmezler arkadaşlar. Bakın ben size hayal satmak isterim. İstesem size şunu derim. Ya işte rally hemen yarın başlayacak, önümüzdeki günlerde başlayacak. Ama veriler bize şu anda bunu söylemiyor. Başlayabilir mi? Başlayabilir ama veriler bize şu anda bunun hiçbirisini söylemiyor. Eylül'de bir faiz indirimi var. Zaten onu fiyatlayacak piyasa. Ama dünyada böyle çok böyle likiditenin olmadığı bir dönemde altcoin rallisini benim gözümde beklemek çok saçma olur. İnsanları kandırmak olur. Ya onun için ara yükseliş olur mu? Olabilir. Buradan altcoin'ler 2x, 3x yapabilir mi? Yapabilir. Ama bizim istediğimiz neydi? Altcoin'lerin hınca hınç yükselmesi, 10x, 20x yapması. Altcoin'ler 10x, 20x yapacak mı? Yapacak. Arkadaşlar benim kendi öngörülerime göre 2026 yılında altcoin'ler belki Ocak, Şubat'tan itibaren ufak ufak kendilerini artık ayrıştırırlar mı? Başka bir şey mi olur? Onu ben market maker değilim, tam olarak bilemem. Ha, önümüzdeki günlerde yükseliş olur mu? Muhakkak olacak. Olmaz desek bu farklı bir şey olur. Ama insanların beklediği altcoin rallisi bize veriler şunu gösteriyor. 2017 yılında da Türkiye'de faizler çok düşük. 2020 yılında da Türkiye'de faizler çok düşük. Zaten öncesinde altcoin diye bir şey yok. Birkaç tane altcoin var. Onlar da zaten market cap'leri şu anda çok yüksek altcoin'ler. Ama asıl altcoin'lerin yükseliş, yani çoğalma dönemi 2017'den sonraki dönem. Zaten 2020 yılında da böyle daha çok çoğalmış. Sonrasında 2025 yılında çoğalmış da çoğalmışlar ama bize veriler şunu gösteriyor. Altcoin'lerin yükselebilmesi için bol likidite lazım. Bol likidite içinde faizlerin düşmesi lazım. Benim mesela kendi param çok olsa ben faizle yatırırım. Neden bir kriptoda riske atayım ki? Çünkü faizler çok yüksek. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile faizler çok yüksek.
Şimdi bir de önümüzde resesyon riski var. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Ben hep söylerim. Resesyon rally'den önce mi sonra mı? Bilemeyiz. Ama benim kendi öngörüme göre arkadaşlar öncesinde başlarsa zaten hepimiz için daha iyi olur. Mesela bugün yarın rally başlarsa hepimiz için çok iyi olur. Ama biz riskleri görerekten hareket etmemiz gerekiyor. Riskleri görürsek ona göre hareket ederiz. Ona göre yol haritası çizeriz. Yarın öbür gün başlarsa da zaten veriler yine bize farklı şeyler söyler. Yine onlar üzerinden bir yorumlama yaparız. Ama benim gördüğüm şu anda dünyada ve Türkiye'de faiz oranları yüksek iken yani altcoin rallisini beklemek çok yapmacık olur. Nedenini de zaten söyledim. Şu zaten bize çoğu şeyi gösteriyor. Altcoin'lerde şu bize zaten çoğu şeyi gösteriyor. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri hacim olarak 1 numarayken Türkiye 2 numara kriptolarda. 1 trilyon dolar hacmi var Türk yatırımcının. Zaten altcoin'lerde kendiniz de aslında bazı şeyleri görüyorsunuz. Onun için benim tahminlerime göre 2026 yılında hınca hınç yükselişlerin başlayacağı önümüzdeki Temmuz ayında başlar. Zaten Trump'ın ara seçimi de o zaman. Biliyorsunuz Trump şeyi de çok sever. Poplanmayı, insanlara kendisini övmeyi. Yani her şeyi sever böyle. O zaman da kendisine böyle ben çok para dağıtacağını düşünüyorum Trump'ın da. Bak Trump'ın ben şu sözüne çok katılıyorum. Ben onun onu yapacağını da düşünüyorum açıkçası. İnsanlara o kadar çok kazandıracağım ki insanlar artık yeter Trump diyecekler. Bu söz çok önemliydi aslında ama zamanını beklemek lazım. Onun için hani benim kendi öngörüm 2026 yılında beklediğimiz hınca hınç yükseliş Temmuz'da başlar. Büyük ihtimalle artık 2 ay 3 ay. Benim için doyum noktası neresiyse Temmuz'da doyarsam Temmuz'da çıkarım. Ağustos'ta doyarsam Ağustos'ta çıkarım ama ben şu anki verilere göre benim gördüğüm 2026 yılında anca bir rally olur arkadaşlar. Evet. Bu ekonomik şartlar. Evet, şimdi biraz sorularınıza bakalım. Hiç bakmadım hiçbir soruya. Abi geçen hafta verenler faiz düşmeyebilir. Ya faiz düşse bile bak bize yansımaz hemen o. Bak orada bir anlaşalım. Şimdi diyelim ki Eylül'de bir faiz düştü. Bize yansıması hemen olmaz ki. Bir de çok düşük bir faiz indirimi yapıyor. 0.25. Yani şu anda anketlerde düşüş oranı 0.25. Arkadaşlar %50 bir düşüş olursa piyasa bunu düşüş yönlü algılar. Geç kalındı mı acaba? Geç kalın. Yani resesyon korkusu olur. Ya şeye falan pek bakmayın. Siz faize bakın kardeşim. Siz şeydesiniz. Siz yüksek riskli bir piyasadasınız. Çok para olmadığı bir yerde altcoin'lerden çok hınca hınç bir şey beklemeyin. İnsanlar nereden ne getirecek de altcoin'lere para yatıracak? Ya çok böyle kafanızı karıştırmayın arkadaşlar. Mantık belli. Çok para altcoin'lere girer. Yani piyasada çok para varsa dünyada bu altcoin'lere akar. Bak etherium demiyorum. Ne bileyim bitcoin demiyorum arkadaşlar. Bak sözlerim de yanlış anlaşılmasın. Bir bitcoin demiyorum. Bir etherium demiyorum. Ne bileyim bir Sol demiyorum. Altcoin senin beklediğin örnek söylüyorum Shiba. Anladınız mı? Zaten hayır BTC'nin döngüsü de bitmiyor arkadaşlar. Bak şurada da anlaşalım. Kriptoda 2020-21 yılında olan rally sonunda bitti. 2021 yılın sonunda bitti. Doğru mu arkadaşlar? Sonunda yani Kasım'da bitti. Al sana Aralık bir ay. Yani 2022 yılında bitmiş gibi görüyoruz. Zaten hemen ayıya girilmedi. Bir in çıklar oldu, bir testler oldu. Sonra çöküş başladı. Yani aslında mantıken baktığınız zaman bile rally aslında ayı döneminin girdiği dönem 2022 yılı. Yani 2022 yılından 4 sene koy üstüne aslında döngü de tam bozulmamış oluyor. 2026 yılına tekabül ediyor zaten. 2021 yılının sonunda bitti. Bir ayın lafını yapmayalım. Zaten hemen düşmedi. Bir git gel yaptı, bir sendeleme yaptı.
Faiz gibi net bir getiri varken neden insanlar... Bravo abla, aynen öyle. İnsanlara bunu anlatmak lazım. Yani benim şimdi diyelim ki çok param var. Ben niye kripto yatırayım? Gider faizle net bir getiri. Ay sonu 31. günde gider paramı tak diye çekerim. Arkadaşlar finansal piyasalar böyle bir şey değil. Her riskli piyasalar hiç böyle bir şey değil. Ocak gibi başlar yükselişler ya da şunu da göz önünde bulunduralım. Bakın arkadaşlar hep onu söylüyorum. Resesyon sıkıntısı halen var. Ama ralliden önce olur ama ralliden sonra olur. Orasını ben bilemem. Çünkü ona dair net bir veri yok henüz elimde. Yani Fed'in bir de bilançoların çok, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin çok küçük, yani küçülmeye çok böyle düşük şeylerle gitmesi lazım. Şu anlık hafif bir büyüme var. Onu son çeyrekte göreceğiz. Son çeyrekte özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ni takip edeceğiz, bakacağız. Yani resesyonu da göz önünde bulunduralım. Resesyon halen önümüzde duruyor. En son anketlerde resesyon oranı %45'lere çıktı. Yani %50-55'ler resesyonu tetikler arkadaşlar. Ama rally'den önce mi olur, rally'den sonra mı olur ben onu bilemem. Çünkü önümde henüz ona dair net bir veri yok. Anladınız mı arkadaşlar? Net bir veri yok yani onun için elimizde. Zaten bütün her şey belli. Yani şey olarak da bakın 2021 yılının sonunda bitti ayı. Aslında tam bitmedi. Bir sendeleme oldu, bir testere oldu. Onun dışında yani ondan sonra 2022 yılında bitti aslında boğa dönemi. 2021 yılında biten boğa döneminin üstüne 4 yıl koy. Döngüyü de yine bozmamış oluyorsun. Doğru mu arkadaşlar? Ya Trump'ın bir de o zaman seçim olduğu için seçimle birlikte de bence benim tahminlerime göre o döneme de denk getirebilirler. Ona da çok dikkatli bakmak lazım yani. Ben size veriler ışığında söyledim arkadaşlar. Hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Öncesinde başlarsa hepimiz için çok iyi olur tabii ki ama veriler bize kesinlikle ama kesinlikle 2025 yılında bir rally olmadı. Bak ara yükseliş olabilir arkadaşlar. Dediğim yanlış anlaşılmasın. Bir ara yükseliş olabilir. Ama bizim beklediğimiz altcoin'lerin hınca hınç Bitcoin'den ayrıştığı, Ethereum'dan ayrıştığı, kendi başlarına takıldığı döneme biz altcoin sezonu diyoruz. Altcoin sezonu başka bir şey. Bitcoin'in yükselmesi, boğa yaşaması başka bir şey. Ethereum'un yaşaması başka bir şey. Zaten insanlara şimdiye kadar hep yanlış bilgiler verdikleri için insanlar bunun için bu hale geldi. Daha çok bu tarih uzar. Bence uzamaz. Bence uzamaz. Bence uzamaz daha tarih. Yani çok da uzatmamaları gerekiyor. Zaten regülasyonlar da ufak ufak devam ediyor arkadaşlar. 4 yıl 2000 zaten az önce de onu söyledim. 4 yıl yani 2022'de bittiğini varsayarsak döngüyü de bozmamış oluyor 2026 yılı. Siz hepiniz biliyorsunuz. Kasım ayında zaten Bitcoin ATH'ını kırdı. Ondan sonra düştü. Kasım Aralık bir ay kalmış. Zaten hemen düşmedi altcoin'ler. Bitcoin düşerken ayrışanlar vardı, yükselenler vardı, ATH tazelenenler vardı. Bitcoin düşerken Sand'la Mana ATH kırıyordu. Anladınız mı demek istedim? Yani aslında rally 2022 yılında bitti. 2021 yılında bitmedi. Ara seçim sonrası değil, yanlış anlaşılmasın. Bak o yanlış. 2026 yılında ara seçim sonra. Benim tahminlerime göre altcoin'ler artık Ocak olur, Şubat olur, Mart olur. O ara böyle ufak ufak Bitcoin'den ayrış alaraktan kendilerini çok farklı yere getirirler. Mesela bugünkü fiyatlarla örnek söylüyorum şu anda 10 TL olan bir coin Mart ayında 20 TL olabilir arkadaşlar. Bak bunu da söyleyeyim.
Ya şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Finansal piyasalar kesinlikle duyguya yer olmayan yerler. Yani finansal piyasalar duyguya yer verirseniz kesinlikle zarar edersiniz. Sebebi de şu. İnsanlar size bilgi vermeden, işte ne bileyim herhangi bir veri sunmadan adama mesela soruyorum ben mesela. Adam diyor ki bugün rally başladı. Diyorum ki hangi veriye göre rally'yi başlattın? Söyle biz de bilelim diyorum. O da diyor ki rally başladı işte göreceksin. Ya da direkt engel atıyor. Adam hiçbir şey bilmiyor. Hissine göre konuşuyor. Duygusuna göre konuşuyor. Çünkü neden? Süreç uzuyor ya. Süreç uzadıkça sen her gün rally başlayacak dersen zaten bir noktadan sonra başlayacak o. Ama bu senin bildiğini göstermez. Bu senin tamamen şaklabanlık yaptığını gösterir. Ben size her gün rally başlayacak. Rally başlayacak. 2026 yılı gelsin. Ben size her gün rally başlayacak diyeyim. Bir noktadan sonra başladığı zaman bu senin aslında bir şey bildiğini ifade etmez. Bu senin şaklaban olduğunu, cahil birisi olduğunu ifade eder. Çünkü o aradaki vakitte insanların paraları eridi, kaç x eridi gibi gibi şeyler. Arkadaşlar umarım elimden geldiği kadar sizlere bilgi vermeye çalıştım. Ben kendimi bu yönde hedefleyeceğim. Erken başlarsa da benim için daha iyi olur. En azından zamanım çalınmamış olur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım soru varsa soru alayım birkaç tane. Evet zaten piyasalar önceden fiyatlıyor. Mesela orada az önce gösterdiklerimde Türkiye'de faiz oranları 20 civarındayken zaten altcoin'ler yükselmiş oluyor. Mesela 30'dayken altcoin'ler yükselmiş oluyor. İşte ne bileyim FED işte 3 3,5'lar civarındayken kendisini gösteren. Ne dedik? Ocak Şubat'tan sonra yükseliş başlar. Ama Ocak Şubat'ta halen Türkiye'de ve Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler halen yüksek. Satmıyoruz tabii ki. Ha, arkadaşlar satmak yok. Buraya kadar gelmişiz. Bu saatten sonra satmak yok zaten. Ha, buradan altcoin'ler 2x 3x yapabilir arkadaşlar. Ben onu yapmaz demiyorum. Bak kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Buradan altcoin'ler 2x 3x yapmaz demiyorum. Bak bu yanlış anlaşılmasın. Ben bundan sonra altcoin'lerin ufak ufak kendini bir noktada düşe kalka fiyatlayacağını düşünüyorum. Belki de bakın belki de bugün 10 TL olan bir coin önümüzdeki Mayıs ayında ya da işte Nisan ayında 20 TL'lerde olacak. Ama bu rally de 100 TL'lerde olacak arkadaşlar. Bakın anladınız mı? Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ben mesela yarın öbür gün bir sepet yayınlayacağım. Anladınız mı demek istedim? Artık biz zaten şimdi neydi amaç? Trende girmek. Biz ne trendine gireceğiz? Artık altcoin'lerin trendine gireceğiz. Ya Ocak Şubat gibi ben başlar diye düşünüyorum artık ufak ufak ayrışmalar. Sonra bu hızlanarak devam eder. Benim öngörüm şu anda o. Yani Ocak Şubat gibi ayrışmalar başlar. Bu zaman daraldıkça hızlanmaya başlar. Ve Temmuz'la birlikte artık ayyuka çıkar. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Onu bazı arkadaşlar burada değildi. Bir rally olabilmesi için bir global haber olması lazım. Şu anda piyasada bir global haber yok. İnsanları içeriye çekmek için bir global haber yok. Bakın buradan bile uyanabilirsiniz. Şu anda finansal piyasalarda bir var mı bir global haber? Anladınız mı demek istediğimi? Global bir haber olacak ki Manavcı Ahmet abi, işte ne bileyim Çakkal, Bakkal aklınıza ne geliyorsa anladınız mı? Bunların piyasaya oluk oluk gelmesi lazım. 2021 yılında Elon Musk ne dedi? Artık Tesla ile Bitcoin, yani Bitcoin ile Tesla alabilirsiniz. Bu global bir haber. Şu anda dünyada altcoin rallisi için de bir global haber yok arkadaşlar. Anladınız mı? Bak spot ETF'ler bir ihtimal olabilir ama ben çok başka bir şey bekliyorum. Spot ETF'ler değil de ben sanki Elon Musk'ın yine yapacağını düşünüyorum. Belki böyle X'te altcoin'lerle ilgili bir şeyler yapabilir. Yani bu bir ihtimal yani arkadaşlar. Ben Elon Musk'ın yine başlatacağını düşünüyorum ya.
Aslında ben size bazı şeyleri ufaktan gösteriyorum. Elon Musk'tan hiç ses yok diyorum. Yani bir başlatacaksa ben yine, çünkü Elon Musk'ın kripto piyasasında bir değeri var arkadaşlar. Bir sözü var, bir ağırlığı var, bir kitlesi var. Anladınız değil mi demek istediğimi? Ben yine bir kripto rallisini başlatacak olan adamın Elon Musk olduğunu düşünüyorum işin doğrusunu söylemek gerekirse. Onun için bak bazen böyle tweet atıyorum ya, herkesten bir ses var ama kriptonun asıl tanıtıcısı Elon Musk'tan bir ses yok. Ya Trump da başlatabilir ama global bir haber olması lazım. ETF'ler manavdaki bir insana ilgilendirmez arkadaşlar. Yani ETF olmuş. Manavdaki adamdan ETF ne anlar abi manavdaki adam? Ne anlar yani manavdaki adam ETF'ten? Resesyon olmazsa ben öyle bekliyorum. Resesyon olursa biraz daha ileri atar sadece. Resesyon genelde 6 ay sürer arkadaşlar. 3. ayından sonra yavaşlamaya başlar. Para çünkü artık bollaşmaya başlar. Aslında bir resesyon olsa daha iyi olur. Resesyondan sonra para çok çoğalır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani oluk oluk para olur. Bilginiz olsun. Biraz daha sancı çekeriz ama sonu daha iyi olur diye düşünüyorum dostlar. Ben bir resesyonun olmasını daha böyle iyi, olumlu olacağını düşünüyorum işin doğrusunu söylemek gerekirse. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir sorunuz yoksa ben kapatayım yayını. X'e de bunu söyleyeyim. Böyle tane tane anlataraktan X'te de bunu anlatayım. 2026 yılında olacağını düşünüyorum ben. Öncesinde